Oluyor burada? Ne bağırıyor? Ne bağırıyor?
Gidip ben vuracak, kellesini koparacak.
Tövbe tövbe. Şımarık. Bak. Seni elden sakınırım yerden.
Sivas'ta da var böyle yerler.
Sevdim, helalleştim. Öptüm, sevdim, helalleştim. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mail oldum ince bele.
Derini kim yoldu senin? Kim yoldu seni? Yaşlı adam. Yaşlı adam. Yaşlı. Yaşlanmışsın sen. Sen ne oldu böyle tavuk gibi olmuşsun? Sen yaşlanmışsın. Çirkin olmuşsun. Çirkinsin. Çirkinsin sen. Değil misin çirkin? Uçan kuştan, esen yelden sakınırım, kıskanırım. Annem çok severdi gençken bu şarkıyı. Mühür gözlüm seni elden sakınırım, kıskanırım. Mühür gözlüm seni elden sakınırım, kıskanırım. Esen yelden. Ha, boyacı amcam. Boyacı amcam orada, boyacı amcam boya yapıyormuş da.
Biraz sonra yaptığımız fatura adresine Vakıf Sokak No 1
Tütünhan mıydı burası? Şu an oradayız.
265.000 TL artı KDV peyzaj uygulama bedeli olarak
Şu an oradayız. Kızlar gelin orada oturalım biraz da.
Çekeyim mi? Çekeyim mi sen de? Sen de çekeyim mi?
Çok kötü. İçeride.
Ama hatıra olur sana, bakarsın belki. Şöyle bak.
İçeride ay, Sibel diyor ki mutlak orada oturun biraz. Mağaranın içi.
Sus yaramaz seni. Sus bakayım. Biz ta Karadenizlerden gelmişiz. Uzakta. Aa, altına bakın kızlar, hep yolunmuş bak. Tavuk eti gibi olmuş. Altına bak tavuğu. Ya, aa, ay altı tavuk eti gibi olmuş bunun.
O çok yaşlı.
Ne olmuş böyle? Çıplak derisi gözüküyor. Aa, ne oldu sana? Derini kim yoldu senin? Kim yoldu seni? Yaşlı adam. Yaşlı adam. Yaşlı. Yaşlanmışsın sen. Sen ne oldu böyle tavuk gibi olmuşsun? Sen yaşlanmışsın. Çirkin olmuşsun. Çirkinsin.
Çirkinsin sen. Değil misin çirkin? Çirkin, çirkin, çirkin. Sen çirkin olmuşsun. Çirkinsin. Bak bunlar ne kadar güzel. Bak, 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 bak. Görüyor musun? Bak bunlar çok güzel. Çirkin, çirkin, çirkin. Çirkin, çirkin.
Gelin hadi gelin buyurun. Haftaya haftaya.
Bak örgü dokuma makineleri eski. Görüyor musun?
Ne? Hepimiz zaten Şanlıurfa'dan. Vallahi. Hocam hoş geldiniz. Programımız devam ediyor. Buyurun.
Oturalım mı?
Şu müziği bakalım ne çalacak.
He?
Ne çalacak? Biz yukarıda içtik zaten.
Cihanı dağlar aman aman. Benim garip derdim. Cihanı dağlar aman aman. Gezme ceylan bu dağlarda seni avlarlar. Anayden babayden yardan ayrı koyarlar. Dağlardan seni avlarlar. Aneyden babayden yardan ayrı koyarlar.
Maşallah maşallah. Hayırlı olur inşallah.
Aa!
Benim sesimden başka ses çıkmaz ki zaten. Bir yere gittiğimiz zaman. Evet.
Var mı bizde?
Çok güzeldi.
İstanbul 5 dakikalık yol hemen yakın değil mi?
Ama ben Ordu'dan geldim.
Efendim?
Ordu.
Ordu güzel. Geliyor. O zaman şey diyeyim ben.
Ordu'nun dereleri
İstanbul ve Ordu.
Yok.
Değil mi? İstanbul ve Ordu. Erzurum, Ordu, İstanbul. Tamam Kocaeli tabii tabii.
Tokat.
Ay o zaman bir dakika o zaman çoğaldı.
Eskişehir.
Dur ya şimdi o zaman ben söylerken bana şey yapın. Şöyle şu
Tamam.
Tabii tabii.
tiyatroda şey yaparlar ya.
Ben eşlik ederim. Ben ederim. Sen devam et.
Tamam hocam. Çekiyor musunuz? Siz de söylersiniz. Ha.
Ben zaten çekiyorum zaten.
Kıymetli misafirlerimiz, değerli konuklarımız, burası Gaziantep. Bugün 05 Kasım 2024 Salı günü. Burası Gaziantep'in en güzel mekanlarından birisi olan Kaleoğlu Mahallesi Kafesi. Bugün buraya Türkiye'nin muhtelif illeri olan İstanbul, Kocaeli, Tokat, Ordu, Erzurum
Giresun.
Eskişehir.
ve Eskişehir'den çok kıymetli misafirlerimiz geldi. Bu misafirlerimiz için önce bir fikrimi nice diyelim ve sonra
İstanbul sokakları.
repertuarımıza devam edelim. Bu okuyacağımız eserleri bu saydığımız illerde bulunan akraba, eş, dost, arkadaş ve yakınlarımıza gönderiyoruz. Ana alkış, ana alkış, ana alkış efendim, ana alkış.
Oley oley. Güzel.
Bahçalarda mor beni
Verem ettin sen beni. Bahçalarda mor beni. Verem ettin sen beni. Nasıl verem olmayı Ordu üstüme kalksa sürmelim aman.
hep beraber.
Mehmet'im sana küsüm demedim. Oy Mehmet'im, Mehmet'im sana küsüm demedim. Beni sana geçmişler sürmelim aman. Bana geçmişler, vallahi ben demedim. Sürmelim aman. Aldırma gönül aldırma, başını eğilmesin. Aldırma gönül aldırma, ağladın duyulmasın. Aldırma deli dalgalar gelip duvarları yalar. Dışarıda deli dalgalar gelir duvarları Seni bu dertler oyalar. Aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma. Gönül aldırma. İnternet çekiyor burada da ya.
Beni bu sesler oya.
Bravo.
Teşekkür ederiz.
Bravo.
Evet. Sağ olun. İstekler devam ediyor. Sabaha kadar buradayız.
Yok, ben akşama işe gideceğim. Yok.
Tabii, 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 tabii. Sabah tabii bu
Üç gün arpanı derem, 5 gün buğdayını serem. Bu da burada kalam, yine seni ben alam. 5 gün buğdayını derem, bu yılda burada kalam, yine seni ben alam.
Araf'ta sekiz elma, Araf'ta sekiz elma, birini al birini alma,
8 elma, dur, dur, dur sene, dur bir haber versene. Arı derem, 5 gün buğdanı derem. Burada burada geçer, yine seni ben alam. Buğdanı derem, bu yılda burada geçer.
Bahçe duvar açtım, hoppa.
Rından açtım, bahçe duvarından açtım.
Açtım.
Sarmaşık
Güllere dolaştım. Sarmaşık güllere dolaştım. Öptüm sevdim, helalleştim. Öptüm sevdim, helalleştim. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mail oldum ince bile. Ay, Acem kızı. Ah, oh, oh.
Yanıyorum, yanıyorum. Antep'in hamamları, sallanır duvarları. Koca mahallesinin dipli duvarları. Antep'in hamamları, sallanır duvarları. Koca mahallesinin dipli duvarları. Çılgın kaldıran,
Yaşa sen arkadaşım, yaşa.
Zamanın savurur, halimi hiç görmez. Kal olur yüreğim ırmak.